Ekrem İmamoğlu yolsuzluk soruşturmasıyla tutuklandı ve şimdi borsanın yönü ne olacak ona en objektif açıdan bakarak birlikte karar vereceğiz. Hızlıca başlayalım. Ekrem İmamoğlu tutuklandı. Ya yolsuzluk yaptı ve tutuklandı ya da yolsuzluk yapmadı ve tutuklandı. İki ihtimal de var çünkü dava daha sonuçlanmadı. Ayrıca da gizli tanıklarla generaller bile hapsedildi. Sonradan geri suçsuz oldukları ortaya çıktı. O yüzden biz iki ihtimalde değerlendireceğiz. Önce yolsuzluk yapmadı ve tutuklandıysayı değerlendirelim. Bunların hepsini aşağı götürüp birlikte borsa hakkında çıkarımda bulunacağız. Yolsuzluk yapmadı ve tutuklandıysa Cumhurbaşkanı'na rakip olduğu için tutuklandı durumu ortaya çıkıyor. Bu durum Cumhurbaşkanı'na rakip olan herkes tutuklanabilir çıkarımını bize yaptırıyor. Bu da otokrasiye geçiş kaygısı yapıyor. Otokrasi ne demek? Bir devletteki mutlak gücün tek bir kişi üzerinde toplandığı sistemlere deniyor. Bu tarz sistemlerde öngörülebilirlik olmuyor. Neden? Çünkü kararlar tek bir kişinin dudağına bakıyor ve öngörülemezlik de yatırımcı açısından yabancı ve yerli her zaman için negatiftir. Çünkü öngörülemezlik belirsizlik yaratır. Belirsizlik de bir borsanın en sevmeyeceği durumdur. Şimdi otokrasiye geçiş iki durum. Bir, tek kişinin elinde olan düzenin öngörülemezliği, şimdi bahsettiğim konu. Diğeri de hepimiz çocukluğumuzdan beri bu ülkede yetişen herkes egemenlik kayıtsız şartsız milletindir cümlesi altında hamuru yoğruldu. Bu da otokrasi kaygısı da haliyle sokak eylemlerini ortaya çıkartıyor. Bu da bir belirsizlik durumu yaratıyor ve ikisi birden güçlü belirsizlik oluşturuyor. Güçlü belirsizlik peki bir süre devam eder, biter, bitmez. Bu durumu değerlendirelim. Güçlü belirsizlik ortadan kalkar ya da devam eder. Devam ederse borsanın en sevmediği şey belirsizlik. Tabii ki yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendirecektir piyasa. Belirsizlik ortadan kalkarsa da alış fırsatı olacaktır. Belirsizliğin ortadan kalkmasını ne sağlayabilir? Bir Ekrem İmamoğlu serbest bırakılabilir ama şu an düşük ihtimal gibi görünüyor. Ya da seçim olabilir. Seçim gerçekten net bir belirsizliğin ortadan kalkması durumuna sokar otokrasi kaygısıyla ilgili. Belirsizliğin devam etmesi senaryoda da tabii ki yükselişler satış fırsatı olacak. Burada şimdi satın demek ist- istemiyorum. Finalde benim kendi stratejimi grafik üstünden size göstereceğim. Şimdi bir durumu ortaya çıkartalım. Şimdi diğer ihtimal ne? Yolsuzluk yaptı ve tutuklandı. Bu da olabilir. Bakalım. Şimdi iki ihtimal var. Son yirmi yıldır sadece İmamoğlu e, yolsuzluk yaptı ya da son yirmi yıldır birçok kişi yaptı ama İmam, İmamoğlu tutuklandı. Benim bildiğim iki bin on üç tapelerin dışında yolsuzluktan bir siyasi içerik girmedi. Yanılıyor olabilirim. Yanılıyorsam düzeltin ama benim bildiğim öyle. O zaman son yirmi yıldır sadece İmamoğlu yaptı ve son yirmi yıldır birçok kişi yaptı, İmamoğlu tutuklandı. Bu durumda İkincisi ise eğer, yani son yirmi yıldır birçok kişi yapmış ve sadece İmamoğlu tutuklanmışsa Cumhurbaşkanı'na rakip olan herkes tutuklanabilir. Oku çıkıyor burada, gördünüz umarım ve o da bizi aynı yere götürüyor. Yani yolsuzluk yaptı senaryosunun altındaki ihtimallerden biri de bizi yine yükselişler satış fırsatına kadar aşağı kadar götürüyor. Şimdi gidelim diğer durumlara. Son yirmi yıldır sadece İmamoğlu yaptı.
Bunu da bizim inanmamız ya da inanmamamız durumu sonucu belirleyecek. Yani ikna eder ya da etmez. İkna etmezse bu bizi son yıldır sadece İmamoğlu'nun yaptığı, o zaman yine otokrasiye geçiş kaygısı oluyor. Yani yolsuzluk yapsa bile son yirmi yıldır sadece İmamoğlu'nun yaptığına inanmamız gerekiyor ki bunun tahmin ediyorum hem sokak eylemleri hem yaptığımız anketlerden öyle bir ihtimal yok. Son yirmi yıldır birçok kişi yaptı. Biri de Ekrem İmamoğlu yaptı, tutuklandı şeklinde bir öngörü var. Hani iktidar yanlılarından. O da aynı yere götürüyor. Yani bir tek ikna eder bizi kurtarıyor aslında. Yaptı ya da yapmadı. Yani şöyle söyleyeyim. Pozitif tek durum aslında şu anda son yirmi yıldır sadece Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluk yapması değil, son yirmi yıldır sadece Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluk yaptığına inanmamız. Bu da oldukça düşük ihtimal. O zaman güçlü alım fırsatı olabilecek tek konu seçim gibi duruyor. Ya da belirsizlik ortadan kalkacak başka ne var siz söyleyin. O zaman şimdi gelelim. Şimdi borsa çıkar mı düşer mi? Şimdi bir kere bunun çok net bir cevabı var arkadaşlar. Bilmiyorum. <laughs> Yani gerçekten bilmiyorum. Şöyle bir şey var. Genelde de bil, bil, bilmiyorum. Borsa bilinmeye çalışılması gereken bir yer değil. Borsa ihtimallerin yönetilmesi gereken bir yer. Ve biz şimdi ihtimalleri nasıl yöneteceğiz onu size anlatacağım. Ama öncesinde bugün bir arkadaşımla konuştum. En yakın arkadaşlarımdan biri. Portföyünü yönetiyorum. Gürbüz dedi, sen dedi savaş çıktı dedi, bir şey yok dedin. İşte bir ton olay oldu, sakin oldu. Şimdi niye böyle konuşmaya başladın dedi. Şimdi mesela Ukrayna-Rusya savaşı çıktı. Savaş çıktı artık kötü bir şey tamam ama ateş edecekler. Ya da İsrail savaşı çıktı, ben vi-, vid-, videolarım duruyor. Hiç sorun yok dedim. Alım fırsatı tarzında konuştum. Çünkü niye savaş çıktı oldu ya da işte, ımm, terör olayı oldu oldu. Ya da e, tü-, TÜSİAD Başkanı içeri alındı. Fırsat tamam oldu ama şimdi başladı. Öyle bir fark var. Yani başladı ve köklü bir belirsizlik başladı. O yüzden satın demiyorum. Ben de zaten sat yönlü fikrimi yüzde otuz satıyorum diyeceğim. Bu arada yüzde otuz derken yüzde yüz ben Türk borsa değilim. Biliyorsunuz portföyümü. A B D, tahviller, nakit, gümüş. Türk borsasının yüzde otuzunu ne olursa satacağım. dokuz bin dört yüzün üzerinde yüzde on beş satarım. dokuz bin altı yüz yetmiş, dokuz bin yedi yüzlerde de şuralarda da yüzde on beş daha satarım. Yani şu alanda, bu alanın içinde yüzde otuz satarım. Neden? yüzde yüz satmıyorum ya da, e, yüzde otuz satıyorum. Sebebini anlatayım. Şimdi bir bilmiyorum. Bilmiyorumun altında şu var. Negatif tarafları söyledik ama şu da olabilir. K K M'nin türevi gibi bir şey çıkar. Para bollaştırılır. Buna rağmen faiz indirilir. Ve bir anda seçime gidilir. Bilemeyiz. Ya seçim zaten pozitif senaryo. Ya da, eee, bunu bir zaman ne, ne zaman öğreniriz? Çıktıktan sonra anlarız. O yüzden yüzde otuz satıyorum. Hani keskin karar asla vermem. Bir bundan dolayı bilmiyorum. Bir zaman geçsin biraz da bir bakalım neye gidecek konu. O zaman yüzde otuzu satarım. Çünkü bakıyorum şurası çok önemliydi. İhtimallerin çoğu, yani yolsuzluk yapsa da yapmasa da bütün ihtimaller belirsizliğin devam edeceğine gidiyor. O yüzden yüzde otuz satma sebebim de şu.
Buradan geldi. Negatif senaryo çok büyüdü. Otokrasiye geçiş kaygıları, sokak eylemleri gibi kaygılar, bunların hepsi çok gitti. Aşağılara giderse negatif ihtimali yönetebilmek için kendime koz biriktiriyorum. yüzde otuz satma sebebim o. yüzde yüz satma sebebim de bilmiyorum. İhtimalleri yönetiyorum. Keskin karar asla almam. Keskin karar alırsanız eminim geçmişte birçoğunuz almışsınızdır. Bir haberi duydunuz, aldınız, birini sattınız. Oradan bereket gelmez. Tamam mı? O yüzden kararım bu yönde. Neden negatif yönlü bir hamle yaptığımı da söylüyorum. Ama bilinemezliği de sizlere hatırlatarak keskin karar almamanız konusunda da uyarıyorum. Umarım böyle farklı ihtimalleri yönetmek karışık gelmemiştir. Ama biraz karışık bir dönemdeyiz. O yüzden hem size chart yaptım hem yol haritamın yüzdesel mantığını anlattım. yüzde otuz burada sattım. Eğer ki on bin dokuz yüzün üstünde kaparsa da o yüzde otuz sattığımı tekrar koyarım. Neden on bin dokuz yüz? Ekrem İmamoğlu paniğinin düştüğü yer. Bunun üstüne çıkıyorsa bizim bilmediğimiz bir şey vardır ve yol daha çok uzundur. on bin dokuz yüzün üstüne mantık olarak bu belirsizlikle çıkmaması lazım. Ama çıkarsa da habere bakmadan da yüzde otuzu geri yerine koyarım. on bin dokuz yüz bizim için kritik bir seviye olacak bundan sonra. Bu şekilde umarım